Horizon Business temel yapısı diğer programlardan temel farklılıklar gösterir. Horizon Business açıldığında ilgili kütüphaneler ve modüller yüklenir. Kullanıcı adı, şifre ve çalışılan firmalar listesi gelir. Giriş yapıldıktan sonra üst taraftaki yönetim paneli ve modül değişim paneli bulunmaktadır. Modül değişim panelinden herhangi bir modül seçilerek seçilen modülün sadece menüsü yüklenir. Menüden herhangi bir e, menü alanına tıkladığımızda bu sefer modülün kendi ve modüle ait bilgiler, o kısma tıklandığında da yine onunla ilgili bilgiler gelmektedir. Burada bir cari hesabın şubeleri tıklandığında menü dinamik olarak arayüzü değiştirerek farklı bir arayüzün görüntülenmesini sağlar. Genel merkez adına bir tanım yapılacaksa bu e, satıcı veya işte diğer tanımlardan biri, firma adı, firma ünvanı ve vergi dairesi girildikten sonra basit bir şekilde bunu kaydettiğini görüyoruz. Buraya resim eklemek istediğimizde resim ekle butonuyla resim editörünü açıyoruz. Açla yine en son kaldığımız yere geliyoruz. Diyelim ki merkezi için bu resmi seçeceğim. Resmi seçtikten sonra kaydet butonuyla resmimizi, genel merkezin resmini buraya şöyle eklemiş, kaydetmiş oluyorum. Daha sonra genel merkeze ait iletişim ve ayrıca adres gibi detaylı bilgileri ekleyebilirim. Merkez, adres, semt. Tabii semtlerde iki semt seçeneğim vardı. Kaydet dediğimde semtim buraya gelmiş olacak. Şimdi genel merkez ve bu cariye ait şubeyi seçtiğimde dinamik formlarla detaylı veriler, üst tarafında da hangi cariye ait olduğunu çok basit, kullanışlı bir şekilde görmekteyim.